Merhaba arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Arkadaşlar bayağı aramız oldu. Şükür Allah'a iyiyim. Ekip arkadaşlarımla beraber iyiyiz. Arkadaşlar ben bu kanalı kurmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi hem size günlük anlamda en iyi projeleri sunmak hem de millet nerede ve nasıl şekilde hayatını devam ettiriyor onlardan bahsetmek. Arkadaşlar sizlerle kısa bir piyasa araştırması yapıp sonrasında bakacağız durumlara. Ben size ne göstermişim, hangi materyalleri vermişim, siz ne kullanmışsınız bilmiyorum ama bu videonun ana konusu Luna Coin. Arkadaşlar Luna Coin ile alakalı geçen hafta çok sert bir düşüş oldu. Fark etmişsinizdir. Herkes Luna'yı söylüyordu. Hatta Bitcoin'in yaklaşık 4,5-5 kat daha fazla volümünü yani hacmini yaratan Luna çok pis bir şekilde çakıldı. Tabiri caizse çakıldı. Bu çakılmasını biz iki yönlü uyarladık. Birincisi dedik ki çalındı herhalde, yani hacklendi veya sahibi artık bana bu kadar para yeter dedi. Bütün coinlerini sattı ve çıktı. Ama ondan sonra bir çırpınış gördük. Çırpınışın amacı şuydu. İşte dedi ki piyasadan talep gördü. Bu talebin sonrasında da fiyatı yükselecek dendi. Ama gördüğünüz gibi şu anda volüm yani hacim sıralamasında yine Luna'nın eseri var arkadaşlar. Luna şu anda 949 milyonluk hacmiyle ilk 10. sırasında. Biliyorsunuz Binance'da Luna sadece bir materyal anlamında açık. Yani BUSD'de USD paritesi açık. BUSD paritesinden dün akşamdan itibaren ufak çaplı bir hareketlenme mevcut arkadaşlar. Bu hareketlenme sonrasında 170'lere kadar yani 3.0 170'lere kadar gelen bir trendi oldu arkadaşlar. Ama bizim konumuz dediğim gibi Luna Coin. Luna Coin'de peş peşe ölüm haberleri de geldi. Türkiye'den yanlış hatırlamıyorsam bir, dünya genelinde de 22 kişi intihar ederek toplam 23 kişi Luna yüzünden intihar etti. Ve değer kaybı ben de o günlerde o furyanın içindeydim arkadaşlar. Yani en dibe indiği zaman 2.02'den aldım. Sabah bir kalktığımda 143 dolarlık almıştım. 1 dolara düştüğünü gördüm.
Yani dolayısıyla 143 dolarım spotta likit oldu arkadaşlar. Sıfıra düştü. Sonrasında o gün içerisinde tekrar bir 53 dolarlık alıp baktığımda en son grafiği açtığımda göreceksiniz. Orada bir 12x yakaladım. 12x'ten sonra çıktım ondan. Yaklaşık bir önceki gün 143 dolar koymuştum. Bir sonraki gün 50 dolar koymuştum. 200 dolara yakın bir para koymuştum. Sonrasında 450-500 dolar yapmıştı toplam total param. Sonrasında çıkmıştım arkadaşlar. Dolayısıyla iki seçenek vardı. Bir tanesi kimse inanmasa da, kimse güvenmese de, kimse indikatör tek başına bir çöp dese de bizim iki tane indikatörümüz vardı sizlere verdiğim arkadaşlar. Bu iki indikatörümle beraber biz Luna'yı günlük ve 4 saatlik periyotlarda inceleyeceğiz ve gerçekten intihar edilecek bir konu var mı? İntihar edilecek bir durum var mı? Onu sizlerle beraber hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir daha zihnimizde ve aklımızda yeşermesi açısından tekrar ediyorum. Kırmızı çizgimiz bizim mal çizgimizde. Piyasanın sesini, nefesini koklayıp mum kapanışlarından itibaren eğer kırmızı çizginin altına sarktı ise biz üründen çıkıyorduk arkadaşlar. Kırmızı çizginin üstüne geldiyse şuradaki durum gibi biz ürüne giriyoruz. Bizim için referans noktası şuydu arkadaşlar. Bir ürünün yeşil mumla üstüne çıkması ve kırmızı mumla kapatıp aşağı inmesi bizim için referans, girme ve çıkma referansımız arkadaşlar. Dolayısıyla fake, evet fake'ler olabiliyordu şurası gibi. Ama fake'imizin en üst rakamı, yani ben burada girdiysem burada çıktıysam %6 zararlar olabiliyordu arkadaşlar. 1 ama ben buradan çıkıyordum. Beni %34 zararlardan koruyordu arkadaşlar bu indikatör. Buy sinyali önemliydi ama benim için önemli olan referans mumu kapatmasıydı. Mumu kapattı. Burada da girdim çıktım. Burada fake sinyalli. İkinci fake sinyalim. Birinci fake sinyalimde yaklaşık %10 zarar ettiğimi düşünelim. İkinci fake sinyalimde yine %10 zarar ettiğimi düşünelim. Ama öyle bir durumda öyle bir şekilde beni sistemin içine sokuyordu ki verdiği sinyal sayesinde ben arkadaşlar şuradan girdiğimi düşünüyorum ve en son noktadan %840'lık bir baraj yakalatıp beni %840'tan çıkartıyordu.
%840 benim için neydi arkadaşlar? Giriş yapacağım ve çıkış yapacağım nokta anlamına geliyordu. Ben mal çizgisinin altına indiği an eğer bundan çıksaydım şu andaki sinyalim benim 62 dolar seviyesinde ben buradan çıkacaktım. Ben nereden girecektim arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Ben bu ürüne 8 dolar seviyesinden girecektim. Şu an ne durumda diyorlar? Evet, şu anda da benim yaklaşık 2,5 milyon adet Luna'm var. Aldığım rakam arkadaşlar tamamen kumar niyetine aldım. Çünkü hiçbir şekilde bana şey vermedi. Ne al sinyali üretti, ne şey yaptı. Hani 35 dakikalık grafiklerde bana al sinyali üretti. Lakin ben size şimdi biraz daha detayı göstereceğim. Çok düştüğü için şey yapamıyoruz arkadaşlar. Çok gerçekten çok düştü. Sıfırları falan çok ekledi üstüne. Ama gördüğünüz gibi benim aldığım rakamla sattığım rakam arasında ben söyleyeceksiniz ya Hüseyin nasıl aldım bunu falan filan diyeceksiniz. Ben şurada aldım arkadaşlar. Çok güzel bir ivme yakaladığını düşündüm. Mal çizgisinin üstüne çıktığını düşündüm ama olmadı. Kazandığım nokta da şurasıydı arkadaşlar. Ben 0.02'den almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam şuralardan almıştım. 12x burasıydı arkadaşlar. Burada gerçekten iyi bir rakam var. Bizim aldığımız rakamla yani pekiştiğinde burada gerçekten iyi bir ivme yakalandığını 4500 lira vuran dipten alanlar. Ben bir %1200 yakalamıştım arkadaşlar. İyi bir rakam vardı. Bundan sonra çıkacağını düşünmüştük. Ama fake sinyal olduğunu hep beraber gördük. Bizi sadece umutlandıran nokta şu. Benim aldığım noktalar size söylemiştim 240 seviyeleri de. Eğer 240 seviyesini geçme durumunda 280, 300, 400 gibi rakamlar önünde duruyor. Ama dediğim gibi Luna 2,5 milyon adet alıp kenara koydum arkadaşlar. Bütün paramla aldım. Yani 400 dolarım vardı KuCoin'e. Yanlış hatırlamıyorum 430 dolarım vardı. Hepsinde gittim Luna aldım. Luna'nın ben bu kadar popülerliği olan ve konuşulan Bitcoin'in yerinde saydığı zamanlarda kendi düşüncem, kendi yapım bunu bir sıfırı daha tüketip 2.01 gibi şu an 7-8 kat bir öngörüş görüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok konuşulan bir coin. Grupları var Telegram'da. Yani bir saat bakıyorsun 1500 tane mesaj geliyor, 2000 tane mesaj geliyor. Çok konuşulan ve çok desteklenen bir coin. Bir de marka değeri var. Yani Luna'nın ismi var bir de. USDT paritesi açık bazı yerlerde. Ben KuCoin borsasından işlem yaptım arkadaşlar. Yani şu anda mevcut durumda Yani bütün borsalardan delist edildi. Yani bütün USDT paritesi sıkıntı olan borsalardan delist edildi. Şu anda kendi çapında, kendi yağında işte yeni coin'in çıkartılması konuşuluyor. Çatallaşma konuşuluyor, yakma konuşuluyor vesaire gibi. Bu esnada iyi bir ivme yakalayacağını ve önünde bir sıfırın eritebileceğini düşünüyorum. İzleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sakın ola sakın verdiğim enstrümanları, verdiğim bilgileri yabana atmayın arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye ulaştırırsanız o kadar çok kişi evinde beti bereketi, mutluluğu, huzuru bir şekilde hayallere gerçek olma şansı olur arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın.